Merhaba.
Merhaba.
Zehra hemşire burada mı acaba?
Henüz gelmedi.
Ne zaman gelir?
Bilmiyorum.
Bir sorun mu var?
Yok. Benimle ilgilenen hemşire henüz gelmemiş de onu söylüyorlardı.
Tamam, yani randevumuz olduğuna göre doktorun yerindedir. Bence biz onun yanına çıkalım. Kaçıncı katta? Buna bakmam lazım. Alo. Şule, bir an evvel doktorun yanına çıkalım çünkü benim şirkete gitmem gerekecek.
Tamam.
Şule, ne diye inat ediyorsun? Hadi doktorun yanına çıkalım.
Hayatım birkaç dakika daha bekleyelim.
Şule Hanım.
Ah, Zehra hemşire, biz de doktorun yanına çıkmak için sizi bekliyorduk.
Çok üzgünüm Şule Hanım ama doktorumuz şu an burada değil. Çok acil bir işi çıktı.
Öyle mi? Ne yapalım artık, biz de başka bir zaman geliriz değil mi hayatım?
Bu nasıl bir ciddiyetsizlik hemşire hanım? Madem doktorunuzun işi çıktı, neden randevuları iptal etmiyorsunuz?
Çok haklısınız. Çok ama çok haklısınız. Ama son anda olan bir şeydi.
Hayatım başka bir zaman geliriz. Problem yok, ben tek başıma gelirim. Hem zaten senin işin var değil mi? Hadi gidelim biz, hadi. Sağ olun. Görüşürüz.
Ne şeytan kadın ama. Gel.
Beren Hanım, ben öğle yemeğine çıkıyorum.
Zeynep, seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Bir hata mı işledim?
Yok, öyle bir şey değil. Ben senden çok memnunum. Şimdi konuşacağımız aramızda kalacak, tamam mı?
Tabii, kimseye söylemem.
Nesrin'le Ali Bey'in nişanlısı Şule'nin arasındaki dostluktan haberin var mı? Yoksa görüşlerini bilmiyor muydun?
Yo, biliyorum.
Aralarındaki dostluğun derecesi nedir Zeynep?
Bilmiyorum bunu.
Peki, madem bir şey bilmiyorsun, o zaman çıkabilirsin Zeynep.
Beren Hanım, sizi rahatsız eden bir şey olmasaydı bana bu soruyu sormazdınız.
Evet, onların dostluğuyla ilgili beni rahatsız eden bir şey var. Ama sen bir şey bilmediğin için bunu seninle konuşmamın bir anlamı yok Zeynep.
Öğrenmek istediğiniz şey Nesrin'in Şule Hanım için aldığı sahte hamilelik raporu mu?
Demek bunu sana da söylediler.
Raporu benim kuzenim verdi.
Kuzenin mi? Onlara sen mi yardım ettin Zeynep?
Hayır, hayır. Yemin ederim ben yardım etmedim. Yani benim haberim bile yoktu.
Tamam. Şimdi biraz sakin olur musun lütfen? Kimse seni bir şey için suçlamıyor. Şimdi bana olan biteni tek tek anlatır mısın?
Sizin evde çalışan bir kız varmış.
Evet, İpek.
Heh, o. Nesrin bana onun hamile olduğunu söyledi. Test yaptırmak istiyorlarmış. Ben de hemşire olan kuzenimden yardım istedim onlar için. Rapor mu lazımmış, neymiş, parası da yokmuş kızcağızın diye.
Ama amaç İpek için değil de Şule Hanım'ın sahte raporuymuş, öyle mi? Mahvoldum. Tamam, çıkabilirsin.
Nesrin, ya niye böyle pis işlere alet oluyor anlamıyorum.
Şunların şeytanlıklarına bak ya. Tuğba haklıymış. Nesrin de pisliğin teki.
Mahvoldum ben. Mahvoldum ben. Ali beni öldürecek. Ali beni öldürecek. Nesrin'i aramam lazım. Nesrin. Açsana şu telefonu, aç. Aç.
Karşıdan gelirken senin aradığını gördüm. O yüzden açmadım.
Senin o geri zekalı arkadaşın her şeyi mahvetti Nesrin. Beren'e her şeyi anlattı.
Ne oluyor ya? Kim kime neyi anlattı?
Senin şu Zeynep denen arkadaşından bahsediyorum. Beren'e her şeyi anlattı.
Dur bir dakika ya. Yoksa benim aracı olduğumu da mı söyledi?
Ya sen ne bencil kızsın ya. Ali öğrenirse ben biterim. Sen hala kendini mi düşünüyorsun?
Şule'cim, yani sen biraz sakin olsana. Bak şimdi şirketten biri çıkacak, rezil olacağız.
Sen bu saatten sonra kimin ne düşündüğü benim umurumda mı zannediyorsun? Ha? Sana verdiğim o paraların hepsini istiyorum Nesrin.
Ne parası be? Bende para falan yok. Gittim hepsini hemşireye verdim.
O paraların hepsini istiyorum Nesrin. Of, ne yapacağım ben şimdi? Çocuğu düşürdüğümü mü söylesem acaba? Beren sessiz kesin anlatacak Ali. Ben ne yapıyorum burada? Ali duyunca beni öldürecek. Öldürecek beni.
Şule. Sen burada beni mi bekliyorsun?
Evet.
Şule, böyle olmaz. Doğru düzgün işinin başında değilsin. Bak eninde sonunda birilerinin dikkatini çekeceksin. Belli ki sen kendini işine veremiyorsun.
Evet, biraz.
O zaman burada çalışma Şule. Zaten bak daha yeni başladın. Hatta doğru düzgün başlamış bile sayılmazsın. Gidelim, konuşalım, işten ayrıl.
Tamam Ali, o zaman öyle yapalım.
Hamileliğin boyunca da çalışma Şule. Hatta bana sorarsan bebeğimiz belli bir yaşa gelene kadar çalışma. Yani biliyorsun benim kazancım ikimize de yeter.
Söylememiş. Ama zamanı gelince kesin söyleyecek. Ali'yi elde etmek için bu fırsatı kaçırmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.